Minişler karantinada. İyi seyirler. Kardeşim hadi uyan. Saat 8.30 olmuş. Uyandım ya, ne oldu? Kardeşim unuttun mu? Hani çocukların dışarı çıkma yasağı var, okula gidemiyoruz. Büyüklerin de çıktı ama sonra bitti. Yani sadece hafta sonu sürdü bu süreç. Ondan sonra bizim canlı derslerimiz başladı ya. Canlı dersimiz başlayacak birazdan. Ne güzel işte. Arkadaşlarımızı göre göre ders yapıyoruz. Bence tek iyi bir yanı var. Sıkıldığımızda oyun oynamak için görüntümüzü kapatabiliyoruz ya da sesimizi kapatabiliyoruz. Ha evet, o da var. Neyse hadi bir tabletimi getir de başlayalım. Tabletimizi. Hem bir şey söyleyeceğim. Biz aynı şeyden mi gireceğiz? Hayır, ben bilgisayardan gireceğim, sen tabletten gireceksin. O yüzden sen masada yapacaksın, ben yerde yapacağım ya. Ha doğru, tableti yaslamak için. Hı hı, akılsız be. Bir dakika ya. Ders saat 10'da başlamıyor muydu? Sen niye beni 8.30'da kaldırdın be? He doğru. Neyse olsun, biz oyun oynarız ama çok sıkıcı. Neyse oyun odamıza gidelim bari. Hayır gitmeyelim. Elimizi yüzümüzü yıkayalım, annemlerin yanına gidelim, kahvaltımızı edelim. Ondan sonra oyun oynarız. Ama ben çok sıkıldım. Her gün sabah kalkardık. Okul öncesi site arkadaşımızla oynardık. Sonra gelir dinlenirdik. O bizim evimize gelirdi. Şimdi karantinada kaldığımız için bahçeye bile çıkamıyoruz yani. Düşün, balkonlarda kaldık öyle. Haklısın dostum. Çok sıkıcı. Ah. Gelebilirsin kardeş. <laughs> Tamam. Oh harika. Yine genç bir oh harika. Yine genç bir öğrenci virüs kapmış. Ya dışarı çıkıp geziyorlar onlar. Büyükleri gezecek yani, gezmeyecek. Büyükleri alacak marketten ne almaları gerekiyorsa ya. İş, deli bunlar, deli vallahi. Haklısın aslında. Niye bunlar dışarı çıkıyor? Onu da bilmiyoruz ki. Dışarı çıkmayın çocuğum yani, bunu bize mi soracaksınız, Allah Allah. Bak bak kaç bin kişi ölmüş. Uf. Şu virüs bizi bitirecek vallahi.
Günaydın. Günaydın. Oy günaydın benim canlarım. Günaydın. Yine korona muhabbeti mi? Evet çocuğum ya, yine 18 yaşında bir öğrenci koronaya kapılmış. İnşallah ölmez. İnşallah. Biz dışarı çıkmıyoruz biz. Kapmayız değil mi? Yok kızım. Hiç öyle şeyler sokma aklına. Biz zaten olmadı sipariş ediyoruz. Yok sipariş etmeyelim dersek de kimsenin olmadığı bir zamanı bulup o zaman markete gidiyoruz. Maskemizi de takıyoruz. Sen sorun etme, tamam mı kızım? Tamam babacığım. Biz şimdi oyun oynamaya gidiyoruz. Bir saat sonra bizim dersimiz başlıyor zaten. Tamam çocuklar, görüşürüz. Başlar. Oo, öğretmen daha canlı yayını başlatmamış. Linki bekleyelim bari. Yo, başlatmış. Etkinliklere bak, etkinliklere. Aa, görmemişim. <laughs> Ne? Dersimiz matematik mi? Kızım, öğretmen dedi ya matematik işlemeyeceğiz. Öğretmen bir konuşma yapacakmış korona ile ilgili. Onu dinleyeceğiz. Vallahi bu korona arada bir işe yarıyor ha. Ders işlemeyeceğiz. Ben de diyorum öğretmen niye annemin telefonuna hangi kitap olduğunu yazmamış. Genelde yazardı çünkü. Aa, merhaba Bonbon. Seni çok özledim biliyor musun? Hemen şu korona bitsin, senle buluşacağım. Ben de seni çok özledim. Oo, merhaba Corny. Merhaba, seni çok özledim. Ben de. Öğretmen girdi, seslerinizi kapatın. Ders biter. Görüşürüz öğretmenim. Of. Şu dersler çok uzun sürüyor. Neyse okulumuz bitti. Evet. Uhu. Hava çok güzel. Günlük güneşlik. Dışarı çıkıp oynamak istiyorum. Oy. Ben de çok sıkıldım ya. Zaten iki tane oyuncağımız var şunun şurasında. Onunla oynuyoruz, sıkılıyoruz, sohbet ediyoruz, sıkılıyoruz, kitap okuyoruz, sıkılıyoruz, tablet oynuyoruz, sıkılıyoruz. Yani ne yapalım daha, ne yapalım yani? Sohbet ediyoruz işte. Ama dışarısı çok güzel. Şimdi çıkıp Maviş'le oynamak vardı. Burada sıkıcı evde oturmak yoktu benim planlarım arasında. Haklısın kardeşim. Ay. Çocuklar, öğlen yemeği hazır. Aa, sen? Hı? Anne salondasın. Çocuğum biz yedik yemeklerimizi. Size masaya kurduk biz. Okey. Up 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 urudut.
Taratat, taratat. Ne? Sadece bisküvi mi? Olamaz. Galiba uzun süre markete gitmek istemeyen bir aile bireyi var aramızda. Galiba. Neyse. Ya ben o kadar aç değilim aslında. Ben şunu yiyeyim, sen şu ikisini ye. Vallahi ben hep açım biliyorsun. Ama böyle de olur mu? Bari bir tabak koysaydınız anneciğim ya. Bulaşık çıkarmak istememiştir annem. Ne olacak ya? Masamız temizdir sonuçta. Arkadaşlar siz sıkılınca ne yapıyorsunuz evde? Biz yaptıklarımızı zaten size hızlıca anlattık. Siz ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Evet, biz de onları yapalım. Size ikinci bir videoyu çekelim. Haklısınız. Neyse, görüşürüz. Görüşürüz.